Herkese merhabalar. Ben Burak Hoca.
Ben Sevde Hoca.
Evet, Sevde Hocamız aylar yıllar sonra aramıza katıldı. Hocam hoş geldin.
Hoş buldum. Duyduğuma göre bensiz video çekiyormuşsun dedim.
Dost aynen.
Bu videoya dahil olayım.
Hoş geldin, sefa getirdin.
Hoş buldum.
Bugün geçen başladığımız Öğreniyoruz serimizin ikincisini çekeceğiz hocam. İnşallah hocalarımıza hayırlı, güzel bir içerik olur.
İnşallah.
Evet.
Yine neden topladın bizi buraya?
Valla biz hayırsız bir iş için toplanmayız. Hayırlı bir iş için toplandık. Yine güzel bir içerikle, kaliteli, detaylar araştırılmış bir içerikle inşallah karşınızdayız. Hocalarımız belki sıkıldı, bunaldı ama bunlar önemli yerler.
<laughs> Kesinlikle.
Kaçırılmaması gereken yerler. Güzel bir iş koyduk ortaya. İnşallah hayırlı olur.
İnşallah.
Evet.
Konumuz fen bilimlerinde kavram öğretimi.
Evet hocam, çok önemli, çok gerçekten çok mühim bir konu. Kaçırılmaması gereken bir konu.
Zaten tablodan belli.
Kesinlikle öyle. Ya şu tablo şaheser hocam. Çünkü neden? 2014'ten bu yana 2, 1, 2, 2, 1, 2 ve 4 şeklinde sorulmuş. Yani 4 net.
Evet.
Koskocaman 4 net. Ve yapılabilir bir 4 net. 4 net demek yeri geliyor 200 kişi, bazen 300 kişi atabiliyor. Tabii yukarılarda biraz değişiyor ama gerçekten çok önemsenmesi gereken bir yer.
Kesinlikle. Kaçırılmayacak bir yer yani.
Kesinlikle yani alan eğitimi için 15 soruda iyi bir net hedefleyen hocalarımız için bu kısım önemli. En çok soru gelen de kısımlardan bir tanesi. Aşağıda da zaten diğer başlıklarımız mevcut.
Bu renkli çizdiklerin anladığım kadarıyla en çok gelenler.
Kesinlikle hocam. Burada bir olarak yazanlar kıymetli hocalarım bu sene gelenler ama burada bir tane var ki ya ÖSYM buna platonik olarak aşık diye düşünüyorum.
Evet, kavramsal değişim metni.
Gerçekten çok kesinlikle çürütme metni olarak içerisine dahil etti, sordu. Her yerde soruyor, her sene soruyor. Balık kılçığı keza 2 yıldır geliyor.
Evet, gelmişti.
Çok önemsiyor. Kesinlikle çok önemsiyor. Bu metni, daha doğrusu şu grafiği yani gece yatmadan önce aklımıza getirelim. Buranın önemini unutmayalım diye düşünüyorum ben. Güzel bir kısım. Asıl burada toplanma sebebimizin de en büyük kısmı bu hocam. Yani yukarıdaki kavram öğretimlerinin tespitinde giderilmesi de kavram yanılgılarını ve tespit artı giderilmesinde şeklinde sınıflandırılması yapılıyor.
Hı hı.
Bunu biz de kendi içeriğimizde yaptık. Ancak bu durum ÖYT'nin de konusunu kapsadığı için, yani ÖYT'nin içeriğinde de bulunduğu için farklı konuda spekülasyonlar var. Yani farklı yorum.
Karışıklıklar olabiliyor aslında burada.
Aynen. Biz zaten bu Fen Çiftli Öğreniyor serimizde bunu hedefledik. Bunu amaçladık. Bu karışıklıkları gidereceğiz inşallah bugün.
İnşallah.
Evet.
Bu sınıflama
Ya Sevde Hocam, bu sınıflamadan soruldu mu diye yazdık. Sorulmuş mu?
2017'de gelmiş.
Aynen. Ya bir kere geldi. Eyvallah, tamam.
Öncesinde ve sonrasında gelmemiş aslında.
Yok. Ama bu şu demek oluyor mu? Ya tekrar sorulur mu?
Tekrar sorulur mu? Yani tabii sınav eleyici olması açısından belki tekrar gelebilir ama son yılları baz aldığımızda
Tabii. Yani yok yani. Sormamış.
gelmemiş.
Çünkü şunu da bir dipnot gireyim. Geçenki dersimizde de bunu söyledik. Yani sınıflandırmayı sen nasıl sınıflandırdığını göster demiyor ÖSYM bana. İçeriğini göster diyor. Sen bunu öğrendin mi öğrenmedin mi?
Evet.
O yüzden ama biz yine de Rabbimize attık topu.
Bilelim.
Evet, sen burada biraz kalbimi kırdın benim ama evet.
Hiç haberim yok. <laughs> Kendi kendine.
<laughs> Evet hocalarım, gelelim fasulyenin faydalarına. Artık biraz daha ciddileşelim. Sevda hocamız dediği gibi boş yapmayalım. Evet, hayati önem taşıyan bir tablo.
Asıl tablomuz. Evet.
Evet, tablomuz bu. Bu tablo çok şey anlatıyor. Buradan ders gibi anlatacağız şimdi Sevda hocam. Yani bu çok şey anlatıyor.
Hı hı.
Biz bu tabloyu kitabımızda da verdik. Birçok yerde var, edinilebilir ama farklı şekilde yorumlanmış. Biz bunu bugün ortadan kaldıracağız. Tespitimiz var, giderilmemiz var. Hem tespit hem giderilmemiz var.
Hı hı.
Tespit artı giderilmede tüm kaynaklarda aşağı yukarı bu ikisi kesin var. Bir tane daha bir şey daha ekleniyor. Ondan bahsedelim. Yani istersen tek tek de gidebiliriz. Daha net olabilir belki.
Tek tek gidelim tespitinden başlayarak.
Mesela yapılandırılmış girit. Kıymetli hocalarım, tablo veriliyor, sayılar veriliyor. Aşağıda numaralandırılmış formülle bu öğrencinin kavram yanılgısı var mı diye tespit ediliyor. O yüzden tespitinde kullanıldığı herkes tarafından kabul edilir. Ve yanında bir artı var.
Hı hı.
Bu kısmın, yani bu tablonun önemli olduğunu, yapılandırılmış girit için önemli olduğunu, sorulabilir potansiyeli olduğunu gösteriyor. Geçmiş zamanlarda baktığımızda. Şimdi geldik tahmin et gözle açıkla. Yanında kırmızı bir, üzerine kırmızı çizik ve yanında bir yıldız var. Sebebi ise şu hocam. Şimdi tahmin et gözle ve açıklama yöntemi genelde 5E içerisinde kullanılıyor.
Evet.
5E'de de şöyle bir durum var. Bu yöntem için de bu durum geçerli. Bir kısım diyor ki bu açıklamayı öğretmen yapmalı.
Evet.
Öğretmen yaparsa eğer giderilmeye girer diyor. Tespite de girer, giderilmeye de girer. Ama bir kısımda diyor ki açıklamayı öğrenci yapmalı. Şimdi uzmanlık gerektiren bir konuda öğrenci açıklama yaparsa giderilmeye girmez. Kendi tespitine girmiş olur.
Tespitine girmiş olur. Evet.
Biz burada kendi sınıflandırmamızı neden burada aldık kıymetli hocalarım, Sevda hocam? Çünkü 5E'nin temel olarak adlandırılması, yapılması öğrenci bazlı bir yöntemdir. Yani öğretmen çok karışmaz, rehberlik yapar.
Hı. Evet.
Açıklama kısmını da öğrenciye bırakır. Bu böyle değil aslında. Yani öğretmen de yapabilir ama genel olarak uygulanışta bakıldığında öğrenciye bırakıldığı için akademik kaynaklarda bunu bu tarafta almış.
Yani tabii farklı seçenekler de var ama gelen soruya göre de aslında biz bunu anlayabiliriz. Eğer örnekli bir soru gelirse öğretmen ya da öğrenci açıklaması zaten orada verilmiştir.
Kesinlikle. Evet.
Ama bizim genel olarak bilmemiz gereken bu diyorsun.
Aynen öyle. Aynen, karışıklık olan konulardan bir tanesi. Yani bir hocamız şurada da olur, burada da olur dediği bir nokta bu. Biz bunu kendi yetkinliğimiz, öyle bir şey iddia etmiyoruz zaten ama araştırmalarımıza dayanarak söylüyoruz hocalarım.
Hı hı.
Siz de araştırın. Biz araştırdığımız bilgileri size aktarıyoruz. Kelime ilişkilendirme net bir şekilde tespitidir. Bir kelime verir, karşısına verir. Sen onu eşlersin. Öğretmen der ki ha, bu konuda bu çocuğun tespiti var der ve devam eder.
Hı hı.
Tanımlayıcı dallanmış ağaç 2 yıldır geliyor.
Evet.
Önemli bir konu. Sen çıkışını yaparsın, öğretmen der ki bu öğrencinin şu noktada bir tespiti var, kavram yanılgısı var der ve tespit eder.
Hı hı.
V diyagramı hakeza çizilir, sonuçlar yazılır ve benzeri, burada da yine tespit yapılır. Kavram haritası ve kavram karikatürü iki tarafta da var.
Ortak zaten.
Ortak zaten. Karikatürde bir karikatür var. En sonunda soru soruyor. Öğretmen açıklıyor. Hem tespit hem giderilmesi.
Analoji zaten benzetim.
Hı hı.
Yine bir olay var, yanılgı var. Bunun aynen öyle.
Bir kavrama başka bir şeyle benzeterek aslında anlatma.
Aynen öyle. Kavramsal değişim metinleri yine bu ÖSYM'nin dediğimiz gibi çok aşık olduğu bir konu olduğu için bu da şöyle başlar. Asitler her maddeyi eritir. Eğer bu ifade doğru olsaydı. Yani bir yanılgıyı gidermek için direkt başlar.
Gidermek için zaten.
O yüzden bu da net bir.
Çürütme metni zaten direkt gidermek için yazılan bir şey.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi gelelim anlam çözümleme tablosuna. Hocalarım burada biraz karışıklık var. Şöyle daha doğrusu. Anlam çözümleme tablosu için biz araştırma yaptığımızda 10 kaynaktan takriben söylüyorum 8'i bunu bu tarafta olarak adlandırıyor. Sebebi ise şu. Bu tablo diyor pekiştirme amacıyla kullanılır.
Bir hatırlatalım mı anlam çözümleme tablosunu nasıldı?
Tamam, hatırlatalım.
Bir sütunda şeyler, kavramlar vardı.
Evet.
Üst sütunda da aynı şekilde kavramlar oluyor. Onları ilişkilendirip aslında işaret koyuyordu öğrenci.
Aynen. Hı hı.
Önceden bildiği kavramlarla sonradan öğrendiklerini eşleştiriyor gibi.
Aynen. Ya baktığın zaman mantıken baktığında hocam tespitinde de kullanılabilir gibi duruyor.
Evet.
Yani giderilmesinde de kullanılabilir, tespitinde de. Burada şöyle bir açıklama var hocalarım, bunu da söyleyeyim. Bizim burada almamızdaki en büyük sebep ondan 8'i burada aldığı için aldık. Bir de şu var. Diyor ki biz diyor bunu giderilmesi için geliştirdik. Giderilmesi için geliştirdik ne demek? Öğretmen öğrencinin kavram yanılgısını tespit eder, konuyu anlatır, açıklar.
Hı hı. Ondan sonra.
Sonra hadi bakalım bunu pekiştir der ve gidermek için kullanılır diyor. Ama sen bunu sınavda sorarsın, öğrencinin kavram yanılgısını tespit edebilirsin. Birçok hoca, bilindik hocalar dahil olmak üzere giderilmesi kısmında anlam çözümlemeyi alıyor hocam.
Hı hı.
Tespiti konusunda tartışma var hep. Yani biri diyor ki tespitinde olur, diğeri diyor ki olmaz.
Hı hı.
Biz de kıymetli hocalarım o yüzden net olan yeri aldık. Yani burası belli değil.
Yine soruya göre aslında şekillenebilecek bir olgu.
Tabii bakılması lazım. Hı, kesinlikle. Burada da önemli olan nokta bu. Soruya göre. Bu da zaten hani bu nerededir, şu nerededir diye sorulması bir kere soruldu ihtimali var ama siz yine soru bazlı ilerlerseniz daha net olur. Kavram ağları hakeza yine öyle. Kavram haritasında karıştırılabilir ama daha net ayrımları vardır. Aralarına ifadeler yazılmaz. Ana bir temel kavram vardır. Üste aşağı doğru iner. Bu da giderilmesi için kullanılır.
Hı hı.
Çalışma yaprakları yine ders sonlarında öğrencilerin bir yanılgısı tespit ettikten sonra giderilmesi için kullanılır.
Evet.
Animasyonlar, simülasyonlar bunlar yine hakeza giderilmesi için kullanılır. Bu tabloyu da bu şekilde anlatmış olduk kıymetli hocalarım. Bu tabloyu böyle ezberleyin kesinlikle demiyoruz. Biz bunları bilimsel bir süreç sonucunda oluşturduk.
Aslında bu yöntemlerin nasıl uygulandığını bilirse hocalarımız giderilmesi mi, tespit edilmesi mi daha rahat kavrayacaklardır düşünerek.
Hı hı. Hocam senin ileri görüşlüğün çok iyi. Birazdan olacakları gördüğün gibi konuştun. Hemen ilerleyelim.
Teşekkür ederim. Nelere dikkat etmeliyiz?
Nelere dikkat etmeliyiz?
Evet.
Evet, Sevda hocamın ileri görüşlüğü çok iyidir. Ya sınıflamayı değil kavramlara odaklan.
Evet, ya ezbercilik değil aslında mantığını kavramak.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Özelliklere hakim ol. Yine hakeza. Sen yapılandırılmış giridin şeklini, formülünü ezberleyeceğini, bu ne işe yarar?
Nerelerde kullanılır?
Nerelerde kullanılır bunu bil. Bol soruyla pekiştir zaten çok önemli. Yani gerçekten aşırı önemli.
Hı hı.
Şöyle 1000 kere çizebiliriz. Bol soruyla pekiştirmek ve kavramın özellikleri kadar örneklerini de ki zaten
Örnek zaten somutlaştıran bir şeydir.
aynen. Hı hı.
Yani sadece özelliğini öğrenmek değil, o örneğini görürsen aklında o şekilde kalır.
Hı hı.
Sınavda da aklına öyle gelir hatta.
Kesinlikle. Ve son olarak hocam 4 net çok net değil mi?
4 net çok nettir.
Gerçekten çok net. Yani Sevde hocamızın bir sorusunda, daha doğrusu hocalarım biliyorsunuz iptal edilen, değiştirilen bir soru oldu.
Kesinlikle.
Ya o soru sayesinde, bir net sayesinde Sevde hocamızın sıralaması belki 100 arttı. Bu 4 net sizi nerelere götürür?
Evet.
Hiç küçümsemeyin, hiçbir alanı küçümsemeyin ama bu da kaçırılmaması gereken bir husus.
Kesinlikle.
Gelelim bombabomba.com.
Bomba soru demişsin.
Bomba bir sorumuz var. Neden bomba soru? Klasiğin dışında bir soru.
Hı hı.
Hemen okuyayım. Hocalarım yukarıda 3 tane öncül verilmiş. Yukarıda özellikleri verilen kavram öğretim yöntemlerini, yani burada her bir özellik bir kavram öğretim yöntemi için verilmiş. Hangisi veya hangileri kavram yanılgılarının tespitinde kullanılır? Ya soru şunu demiyor hocam.
Hı hı.
Yapılandırılmış girit, kelime ilişkilendirme, kavramsal değişim metni hangisi tespitinde kullanılır demiyor sana. Yeni nesil soru.
Biraz zorlayıcı bir soru olmuş. Önce onları bulacaksın, ondan sonra soruyu çözeceksin.
Aynen öyle. Aynen öyle. İkna edici ve açıklayıcı olması esastır. Hadi bakalım. Sen şimdi özellikleri bilmiyorsan gel de yap.
Evet.
Çıkamazsın. Bu neyin özelliğidir hocam? Bu kavramsal değişim metninin özelliğidir.
Değişim metni.
Kavramsal değişim metni de gidermede kullanılır. Tespitinde kullanılmaz. Bir gitti. Ben şık elemeye bayılıyorum. Hemen şöyle eleyeyim. Hop.
Bazen cevap direkt çıkıyor çünkü.
2'nin olduğu zaten direkt çıktı. İşaretleyeyim. Sonra okuyalım. Ünite başı ve sonu iki kez yapılabileceği gibi bir kez de yapılabilir. Hocam bu nedir? Kelime ilişkilendirme.
Kelime ilişkilendirme.
Bu giderilmesi değil, tespitinde kullanılır. Şöyle tespit yazalım hızlıca. Gelelim üçüncü öncüle. Öğrencinin seviyesine uygun olarak bir tablo hazırlanır ve tablodaki her bir kutucuk numaralandırılır. Bu ise aynen yapılandırılmış girit.
Yapılandırılmış grid.
Bu da yine tespitinde kullanılır.
Grid.
Girit yazacaktım, çok özür dilerim. Hocam hemen affetmedi. O yüzden cevabımız 2 ve 3.
2 ve 3.
Yani evet, teşekkür ederim.
Çok güzel soru olmuş. Tebrik ederim.
Siz de çok güzel yanlışımı buldunuz. Teşekkür ederim ben de. Şimdi burada size direkt yöntemi vermek de bir seçenek ama ÖSYM artık bu topa girmiyor.
Evet. Farklılık seviyor.
Yani sen bana sınıflandır diyor. Aslında sınıflandırma sormuş ama diyor ki özelliği bilirsen zaten sınıflandırırsın diyor sana.
Hı hı. Evet.
Yani özelliği bil, oradan yürü.
Aşamalılık istiyor aslında biraz.
Aynen öyle. Buna da dikkat edelim hocalarım. Evet.
Son olarak.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz kıymetli hocalarım.
Teşekkür ederiz. İnşallah faydalı olmuştur.
Evet, Sevde hocam da hoş geldi, sefa getirdi. Güzel bir ders oldu diye düşünüyorum.
Hoş buldum.
İnşallah kıymetli hocalarım da öyle. Sizi çok görmek istiyorlar.
Bundan sonra devam edecek inşallah.
İçeriklerimiz devam edecek. Zaten Sevde hocamız, ben burada anlatıyorum ama Sevde hocamız asıl as kahramandır, arkadaki kahramandır.
Estağfurullah.
Onu unutmamak lazım. Hocalarım izlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz.
Bu hususlara dikkat edelim. 4 net diyoruz. Genel olarak bakıyoruz. İyi irdeleyelim. Her anlamda alana yapışalım. Bir koalanın ağaca yapıştığı gibi, bir annenin evlada yapıştığı gibi, bir fen ÖABT öğrencisinin alan eğitimine yapıştığı gibi biz de bu alana yapışalım.
Kesinlikle.
Ve inşallah soru kaçırmadan bu işi halledelim. Sizlere güveniyoruz, inanıyoruz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.
Görüşmek üzere inşallah.